Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla beraberiz. Evet arkadaşlar, biraz tabi buruz. yirmi tane şehidimiz var. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Sevenlerine başsağlığı diliyorum. Tüm Türk milletinin başı sağ olsun. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın inşallah. Vallahi dünden beri bayağı bir moral bozukluğu var tabi. Gencecik uşaklar şehit oldular. Anneleri babaları perişan. Yeni baba olanlar var. Yeni evlenmiş olanlar var aralarında. Allah gani gani rahmet eylesin. Ama işte bir şekilde hayat devam ediyor işte. Böyle bir hayat yaşıyoruz. Ne yaptık bugün? Yavrularımızı uçurduk arkadaşlar. İçeri aldık. Şimdi tüyden çıkan arka tepemiz vardı. Onu atacağız arkadaşlar. Onu bir uçuracağız. Nefeslendiriyoruz yavaş yavaş. Yavaş yavaş nefes veriyoruz. Kardeşleri var. Onları uçuruyoruz. Bugün izinliyim, o yüzden erken başladım. Hepsini tek tek uçurayım diye. Hedefe koyar koymaz kalktı. <clears throat> Bu kuşlarımız taklayı çevirmişlerdi arkadaşlar. Teke de almıştık. Ama ondan sonra tam tek zamanı kuşlar tüye girdiler. Tüye girince uçurmayı kestik. Şimdi kanatlar manatlar her şey yerine geldi. Artık yavaş yavaş uçurmaya başladık kuşlarımızı. Onun bir de kardeşi var. Burasına tüy girmiş. Kardeşi var. Bir tane şurada ayna kuyruklu kardeşi var. Bakın bunlar kardeş. Bu çakmaklı da onlardan gelme arkadaşlar. Babaları. Babaları şurada köşede bakın. Orayı yumurtlamış mecbur. Orayı kapattık. Şimdi baba yatıyor. Birazdan arka tepemizi aldıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Diğer kuşumuzu çakmaklımızı atacağız. Onun da kuyruk muyruk yaraladı. Kuyruğunu falan çekmiştik biliyorsunuz. Sıka düşmüştü. Kuyruğunu falan çektik. O yüzden şşt, gökümüz bu da tekti arkadaşlar.
Arka tepemiz ne yapıyor? Açık uçan bir kuş. Heh, geldi. <coughs> Arkadaşlar biraz o kanatı sındırmaya devam etsin. Biraz uçsun. Ben de sizi bekletmeyeyim. Şu tüneklerden yapmam gerekiyor biraz. O uçarken ben tünekleri yapmaya devam edeyim. Sonra almaya yakın, kuşu indirmeye yakın videomuza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoruldum. Tünek yapmaya. Kuşumuz kırk dakikayı devirdi arkadaşlar. Artık inmeye geliyor. Yavaş yavaş. beş sefer yaptı. Az şu an ama çoğaltacaktır. Atımı falan çok güzel. İnanılmaz bir atımı var bunun. Şimdi tek bir tane kuş atacağım ona. İkinciyi atmayacağım. Tek bir tane kuş göstereceğiz. Bakalım ne yapacak. İnişini nasıl yapacak. Şöyle şunu vereyim. Bu kuşumuz kanadında problem vardı arkadaşlar. O yüzden uçamaz da. Bir bakalım beşinci seferini nasıl yapacak veya inişini nasıl yapacak. Evet. Hiç pırıltıya gelemiyor. Böyle. iki, üç, dört, beş. Evet. Güzel yürüdü. Aferin. Bu sıcakta altıncıyı da güzel yaptı. Yani maşallah diyelim arkadaşlar. Şöyle ben de gölgeye geçeyim. Aşırı bir hava sıcaklığı var bugün. Durulmuyor. Bakalım neler yapacak. İnişte boş mu inecek, dolu mu inecek? Ben hiç boş indiğini görmedim ama yine de bakalım. Şuradan şöyle bir bakalım. Sonra diğer tekimizi atacağız. Çakmaklımızı atacağız arkadaşlar. Çakmaklı yavruyu. Demin gösterdiğim. Burayı da açtım arkayı komple. Birazdan tüple yine yakacağım buraları. Aferin kızım. Dalışı güzel. Erkek bir kuşumuz. Bir tane de kardeşi var. Onu da atacağım da onun biraz daha kanatları var arkadaşlar. Biraz daha kanat zamanı var onun. Hı. Aferin. Aferin kızıma benim. Aferin benim oğlum. Yürü. Yürü. Fazla kuş atmıyorum. Hiç kuşa gelemiyor arkadaşlar. Yani yerde üç dört tane kuş görsün. Hiç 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 affetmiyor yani. Direkt atmaya geliyor. Biraz da kızmış tabii. O yüzden tek kuş koydum. Kendine daha bir yer yapamadı ama inşallah yapacaktır.
Nerede? Heh, geldi. O nasıl bir atım ya? O nasıl bir atım ya? O nasıl bir atım ya? Yürü oğlum. Yap yediği. Ne yaptın oğlum sen öyle ya? Hadi oğlum bak oradan attı. Aferin benim oğlum. Sen var ya sen. Aferin benim oğlum. Hiç bak neredeyse elli dakika oldu. Çok da hızlı uçuyor. Enteresan. Hem açık uçuyor hem hızlı uçuyor. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Atardık da diğerini uçurayım. Çakmaklıyı uçurayım. Aha da gök, gök kanat. Evet. Aferin oğlum benim be. Bu ne öyle ya? Atmaca mı? Kartal mı? Şahin mi? Neyse gidiyor. Havaya patladı bu sefer. Tek gölge yer burası. Aferin benim oğlum. Hadi oğlum. Açıldı yine. Bak attı oradan. Attı. Aferin benim oğluma. Aferin. Devam. Allah atımın yeter senin ya. Atımın yeter atımın. Aferin.
Geldi. Gel. Bir tane daha atayım. Gel, gel, gel. Gel. Çık bir tane daha. Bak attı yine. Gel. Ah be, yakalayamadım ya. Gel. Bak şimdi ikinci kuşu görünce neler yapacak. Gel. Bunu bir de akşam uçuracağız tekrar. Böyle tek seferde yok arkadaşlar. Evet geliyor. Bir dahaki birini çıkaracağız. Gel. Şunu çıkarayım sesli. Hı. Evet attı. Dedim ya hiç kuşa gelemiyor hiç. Hı. Hadi oğlum şöyle açıktan at. Şöyle atımlı bir seferini yakalayayım senin. Aferin. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Hay maşallah. Aferin benim oğluma. Kaç oldu? Yedi oldu herhalde. Üçünü siz seyrettiniz. Dördünü ben bahçeden seyrettim. Hadi bakayım. Bir daha oğlum. Aferin. Aferin benim oğluma. Ha? Evet iniyor. Bir. Hadi bir tane daha. Bir tane daha oğlum. Bir tane daha lan. Aferin. Tek taklayla indi arkadaşlar. Şimdi çakmaklımızı alalım. Çakmaklımızı da uçuralım. Geç. Geç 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 geç. Geçin içeriye. Hadi paşalarım. Hadi bakayım. Eyvah eyvah. Kalktı yine ya. Hı, tamam. Evet. Evet, arka tepemizi uçurduk arkadaşlar. Şöyle arka tepemizin bir şöyle yakışıklı boydan bir resmini alayım. Kapak resmi yaparız. Tabi bulabilirsek. Heh. Aferin benim paşama. Gel bakayım. Gel. Ağzı bir karış açık kaldı. Bir karış, bir karış. Çıkma, çıkmayın. Şöyle tek alayım onu da kapak. Herkes bir yerleri sahiplenmiş. Geç. Hı.
Evet. Şimdi çakmaklımızı atacağız. Ne yapıyoruz? Bu videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Çakmaklımızla devam ediyoruz. Çakmaklı biraz uzun sürüyor. O yüzden ona ayrı bir video çekiyoruz arkadaşlar. Sonra gümüşlerimiz var. Bunları uçuracağız. Tekte. Yavru akşama doğru tekrar uçuracağız. Evet, bu video için herkes Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.